Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay, AK Parti Konya Milletvekili Mehmet Baykan ve AK Parti Konya İl Başkanı Hasan Angı ile birlikte yapımı süren Konya Karaman Ulukışla hızlı tren hattı kapsamında Ereğli'de alt geçit ve istasyon inşaatını inceledi. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı tarafından Ereğli'ye kazandırılacak yeni hızlı tren hattının yapım çalışmasının incelenmesinin ardından değerlendirmelerde bulunan AK Parti İl Başkanı Hasan Angı, Karaman Ulukışla hattının Konya için önemli bir aks olduğunu belirtti.
Bu çalışma sadece Ereğli için değil, Orta Anadolu'yu denize bağlayacak yük ve yolcu taşımacılığındaki önemli bir aksın geçiş noktası olmasından dolayı önemsiyoruz.
Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay da hızlı trenin Ereğli'den geçen kısımdaki köprülü kavşak inşaatındaki çalışmaların son hızla devam ettiğini vurguladı.
Bundan önce iki köprülü kavşak tamamlanmıştı. Bu da tamamlandığında şehir içi hat steril hale gelmiş olacak. Konya Büyükşehir Belediyesi olarak iki bin on dört yılında Ereğli'de önemli hizmetler yürütürken bir taraftan da hükümetimiz çok önemli işler yürütüyor. Konya Ankara arasında hızlı treni kullanan şehrimiz Konya Karaman e, hattıyla beraber e, Adana'ya doğru yolculuğuna devam ediyor. Şu anda e, Karaman Ulukışla hattının yapım aşamasındayız. İnşallah sonrasında da Ulukışla Mersin hattı tamamlandığında hem yük hem yolcu için yeni bir başlangıç yapmış olacağız.
AK Parti Konya Milletvekili Mehmet Baykan ise çalışmaların bitirileceği tarihi açıkladı.
İnşallah hızlı bir şekilde devam eden çalışmalarla iki bin yirmi altı sonunda hem hızlı tren hem diğer e, kadim tren e, hatlarımız hizmete girmiş olacak. Kısa bir süre sonra e, tek hat üstünden e, öncesinde hizmette olan tren hizmetlerimiz başlayacak. Ülkemizin dört bir tarafının biliyorsunuz e, Ankara, İstanbul, Ankara, Eskişehir e, ve bunun üstündeki diğer şehirler, hatlar, Sivas e, ve devamı derken ülkemiz e, AK Parti iktidarları döneminde hızlı bir hızlı tren çalışmasına şahit oldu, olmaya devam ediyor.
AK Parti Ereğli İlçe Başkanı İbrahim Erol da ilçeye kazandırılan yatırımlar dolayısıyla teşekkür etti.
Şu an hızlı tren hattındayız. İnşallah kısa bir süre içerisinde de tek yönlü hattımız tamamlandıktan sonra önümüzdeki sene içerisinde de inşallah hızlı tren hattımızın güzergahının bitmesi planlanmakta. Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Konya Karaman hızlı tren hattına bağlantılı olarak yüz otuz beş kilometre uzunluğundaki projenin tamamlanmasıyla Karaman Ulukışla arasındaki üç saat kırk dakika olan seyahat süresi bir saat otuz beş dakikaya düşecek. Projede iki adet tünel, kırk dört adet alt ve üst geçit, yüz elli üç adet köprü ve menfez bulunuyor.